Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel ve değerli bir tarif yapacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, şimdi unumu eledim ve kaseme koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı limon suyu ve bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine suyu ekledim. Tam iki buçuk bardak su ekledim. Yardımcım hamurumu yoğuracak. Şimdi bakalım. Hamurumuz biraz cıvık. Altı buçuk bardak un koymuştum. Yarım bardak daha koydum. Tam yedi bardak un koymuş oldum. Şimdi hamurumuzu yoğurduk ve bir kenara aldım. Burada yarım kilo ıspanağı saplarını ayırdım. Yapraklarını kullanacağım. İnce ince doğradım. Ve burada şimdi hamurumuza bakalım. Hamurumuz tam yirmi dakika dinlendi. Ve hamurumu masada birazcık yoğuracağım. Sayın takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız bana çok destek olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hamurumu ikiye böldüm. on tane bezeye böldüm. Üzerine un serptim elime yapışmaması için. Ve şimdi yumak haline getiriyorum. Ve masama koyuyorum. Şimdi bütün bezelerimi yumakladım ve üzerine jelatini koydum hava almaması için. Burada yüz elli gram tereyağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şimdi hamurumu, bezelerimi açmaya başlıyorum. Birazcık un serptim ve merdane ile küçük tabak büyüklüğünde açıyorum. Şimdi açtığım bezeyi bir tabağa alıyorum ve üzerine tereyağı sürüp tekrar bezemi açıyorum. Eğer iyi sonuç almak istiyorsanız hamurunuzu pürüzsüz hale gelene kadar yoğurun. Bu şekilde iyi sonuç alırsınız. Şimdi tekrar küçük tabak büyüklüğünde açıyorum ve diğer bezemin üzerine yerleştiriyorum ve üzerine tekrar bir yemek kaşığı tereyağı sürüyorum. Her yere gelecek şekilde. Ve bundan sonra hep aynı işlemi yapacağım.
Jelatinle üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Ne kadar dinlendirdiğimi sizlerle paylaşacağım. Burada doğradığım ıspanaklarımı ve iki orta boy ince ince doğradığım soğanı üzerine ekledim. Bir tatlı kaşığı pul biber ve üç yüz gram süzme peyniri ekledim. Ben tuz kullanmayacağım çünkü peynirim tuzu yeterli bana göre. Şimdi iç harcını, ıspanakları ve peyniri iyice karıştırıyorum böyle. Ve bunu da bir kenara alıyorum. Şimdi burada yarım çay bardağı sıvı yağı bir kaseye boşaltıyorum. Ve daha önce yaptığım tereyağı ve sıvı yağ karışımını kullanacağım. Şimdi burada bir buçuk saat bezeleri dinlendirdim. Şimdi açmaya başlayacağım. Masama her yere gelecek şekilde sıvı yağ sürüyorum. Ve ben ikişer ikişer beze açacağım. Tek tek açmayacağım. Bu şekilde açarsak daha çok güzel oluyor. Pul pul dökülüyor. Böreğimizden daha iyi sonuç alabiliyoruz. Şimdi buyurun sayın takipçilerim, hamurumuzu, e, yufkalarımızı açmaya başladım. Ve üzerine gerektiği zaman yağ serpiyorum. Ve yufkamı açabildiğim kadar açıyorum. İç harcından, ıspanaktan yufkamın üzerine diziyorum. Kalın kalan kısmını, kenarını bu şekilde alıyorum. Sert olmaması için. Tabii ki bu arada kenarını alırken yırtılabiliyor. O hiç sorun değil. Ve sarmaya başlıyorum. Sararken, yufkamızı sararken sıkı şekilde sarmayalım. Yağlı kağıdı koyduğum tepsiye böreğimi ortasına koyuyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. İki beze aldım ve açmaya başladım. Gerektiği zaman yağ serpiyorum. Şimdi tekrar kenarını alıyorum ve iç harcından güzel bir şekilde diziyorum. Tekrar böreğimi sarıyorum. Sararken e, sıkı sarmayalım ve çekiştirerek saralım. Daha ince olması için, yufkamız daha çok ince açılması için. Tepsim bu arada, tepsim biraz ufak. Ben tam bir fırın tepsisine göre bu ölçüyü yaptım. Bilginiz olsun.
Tepsim küçük olduğu için bir tane bezeyi diğer tepsiye koydum. Ama siz normal tepsi kullanırsanız fırın tepsisini tam fırın tepsisine göre dediğim gibi ölçü yaptım. Kalan yağımı böreğimin üzerine sürdüm ve yüz yetmiş derece fırında böreğimi pişirdim. Ta ki altı ve üstü kızarana kadar. Ve şimdi böreğim fırından çıktı. Maşallah berekallah, tam istediğim gibi pişmiş ve hem çok gevrek hem e, inanın ki çıtır çıtır ve yumuşacık. Zaten börek karşınızda, söylemeye gerek yok. İnanın ki istediğimden daha fazla e, böreğim güzel oldu. Maşallah berekallah. Böreğimizi test ediyorum ve gördüğünüz gibi börek, börek o kadar güzel oldu ki mutlaka ısrarla sizler de yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz peynirli, isterseniz patatesli, isterseniz benim yaptığım gibi ıspanaklı ve peynirli yapabilirsiniz. İstediğiniz içi kullanabiliyorsunuz. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.